İyi, bir de bacaklarını sıvazlıyor. İğrençsin, iğrençsin sen, iğrençsin ya. Üf. Merhaba arkadaşlar, ben Konsolundan Serdar. Bugün sizinle çok değişik bir videoyla karşınızdayım. Bugün insanların banyoda yumurta duşu alma videolarını izleyeceğiz. Çok değişik bir e, konsept aslında. Ben asla bunu desteklemiyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Sonuçta bu bir israf. Ve bu insanların da bu yumurtayı alıp oradan pişiremeyeceklerine göre bir israf. Bunu asla desteklemiyorum. Bu arada bunu bu fikri bana Ali önerdi amaçsız. Onun kanalında da Nutella ile duş alan vardı. Bir de makarna ile duş alan vardı. Bunları izleyebilirsiniz. Çok değişik videolar. Biz hemen başlayalım. İki tane videom var aslında benim. Bir tanesinde bayan böyle üzerine döküyorlar böyle. Diğeri de bildiğim böyle yumurtaları e, şey kaç tane sekiz yüz kırk tane yumurtayı banyonun içine döküyor ve ya izleyelim, anlayacaksınız zaten. Ve bu arada halen daha kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Bu videoda şöyle bir en az on bin like gelir diye düşünüyorum. on bin like atmazsanız üzülürüm, cidden üzülürüm. Başlayalım o zaman. Lance Stewart.
Alright, so Lizzie's gonna be taking a shower in eggs.
Evet abi.
We both have a carton of eggs that we're gonna smash on top of her head.
İki karton yumurtaları varmış.
Ready for this?
No, because we agreed to one
Buna hazır mısın diyor. Bayan ablamız da çok güzelmiş. Allah sahibine bağışlasın.
carton.
Well, it's two now.
Well, we just upped it to two cartons, so.
İki karton üzerine boşaltacaklar abi.
We got so many eggs here.
No, they're, they're so cold.
Bayan ablamızın.
Sorry.
Çok soğukmuş, onun, onun şikayetçi. Soğuk olmasından şikayetçi hanım ablası, başka bir şey değil. Başladılar şu anda, evet. Abi sanki böyle sahanda yumurta yapıyorsun. Ne yapıyorsun baba? Of of, diğeri de yapıştırıyor, yazık lan kıza.
Dude, it's so cold.
Abi düşsenize. Bunu size yapıyorlar, düşsenize. Ben çıldırırdım herhalde. Ben normal yumurta yap- İmkansız ya. Bence de oraya yapma yani, değil mi?
Yeah.
Kafama yapmayı bırakın falan dedi de. Başka nerede yapacaklar hanım abla?
Bon appetit. Bon appetit.
Oğlum iki kilo yumurtada kırk, kırk tane yumurta var içinde. kırk yumurta lan.
With the one hand.
Yarısı dışarı gidiyor zaten. Iy, ıy, ağzına da geldi. O da, o da ağzına geldi zaten. Düşecek lan. <laughs> Düşse ne kadar komik olurdu. Evet, internet çok kötü biliyorum. Devam ediyoruz abi. Abi kız yere düşüyordu az kalsın az önce ya.
So long.
Ve ağzında şeyler kaçmış, onları temizlemeye çalışıyor şu anda. <laughs> Uf ya, uf, ensesine ensesine vuruyorlar. Kadın sövmeye başladı artık. Lan yere gitti o. Oy çok kötü ya.
Looks like she has testes on her head.
Iy. Cidden ıy ya, bu ne be.
With the two eggshells.
Şimdi bak ıy. İğrenç ya.
It's a fucking bird's nest.
Kafasın.
At this point, you might as well just fucking lay down and roll around in that shit.
Dude, it's literally dripping off of her.
Suratı falan değişmiyor video kaç. Iy, sallanan şeye bak.
Slime?
Hani böyle şey olur ya. Sitoplazması.
Lick it.
Yumurtanın. Abi iğrenç ya.
Slurp it like a straw.
Dude.
Do you see it on
They're so What's up, guys?
Bayağı harcamışlar ama bu arada.
How you guys?
Ulan neyse. <laughs> Bu adam bir dakika yani bu yirmi Temmuz'da yüklemiş, yirmi bir Temmuz'da da gitmişler, adamlar gaza gelmişler. Bütün banyoyu dolduruyorlar. Onu da izleyeceğiz şimdi. Evet, o adamlar şimdi de bütün banyoyu dolduruyorlar. İzleyelim bakalım. Bak bak bak, sekiz yüz kırk tane yumurta. Dile kolay ya. İnsan mısınız abi? Şuna bak. İğrenç. Ya yumurta kokusu nasıl gidecek üzerinize? üç yüz gün yıkanmanız lazım. Ne yaptınız siz ya? Çok ciddiyim, çok yıkanmaları lazım yani. Baksana şuna. sekiz yüz kırk. Kaç kutu yumurta harcadılar bak. Ulan bitmiyor. Kabuk var orada. Kabuğu al, kabuğu al.
All right, guys, so almost an hour.
Almadı kabuğu. İçim gitti bak şimdi.
I think it's been like forty-five minutes since we started filling this thing up, and it is finally completed.
Kabuğu almadı. Neyse.
There is so many eggs in there. You ready, Cody?
No, I'm not fucking ready.
Ay tipe bak. Kardeş o ne?
Oh my god. <laughs> That is so many eggs.
Amerikan güreşçilerine benzemiyor mu o yandaki adam?
Bro!
Is it cold?
It is so cold!
Çok soğukmuş öyle diyorlar.
It is so fucking cold.
Çok lanet olası soğuk.
Oh my god. It is fucking freezing.
Aman Allah'ım.
Yo, what if he fucking slipped and fell?
Ben donuyorum.
Oh my god, it is so cold.
How does it feel?
Aman Allah'ım, bu çok şey soğuk.
Oh, gross.
Oh, oh my gosh.
Iy!
It's like a fucking wave pool of eggs.
Iy!
<sighs> Are you gonna get in here with me?
I don't know.
I think you should.
I think you should.
It's so cold.
I need you to lay down, bro.
I don't know if I can do it yet.
Just do it.
Yapma yapma, vallahi yapma.
Bro, it is so cold you don't understand.
Diyor ki bunu yapmaya hazır değilim diyor. Çok soğuk diyor.
It's ice. My, my feet are freezing.
<laughs> Just sit down.
Ayaklarım dondu diyor. Bunlar buz diyor.
God. Oh my god, I can't do it!
Aman Allah'ım diyor. Yapamam diyor.
I can't fucking do it, dude. My balls are gonna fucking go up inside me.
You have to do it.
Oh.
Abi abi ciddi misin?
Oh.
Yapacak mısın cidden?
All right, here goes nothing.
Şu görüntüye bakabilir miyiz bir? Neden? Neden? Devam edelim.
Oh! Oh! Oh!
İyi, bir de bacaklarını sıvazlıyor. İğrençsin. İğrençsin. Sen iğrençsin ya. Üf.
It's so cold. My nipples instantly got hard.
sekiz yüz kırk sekiz yüz kırk tane yumurta lan. Iy.
Oh my god, yeah.
Oh.
Ulan böyle bir şeyi
Oh. Oh.
kusacağım galiba ya. Bu ne be? Bu ne? Ne izliyorum lan ben?
Yo, it's freezing. I'm fucking...
Keep going, keep going, keep going, keep going, Lizzie.
I'm...
Keep going.
I'm... I'm fucking...
Donuyorum diyor adam hani.
Uh,
<laughs> Iy, cidden iyi ya.
I'm swimming. Raw eggs.
Kusacağım galiba. <laughs>
Oh my god.
Hayır, iğrenç. Sakın yapma.
Eat it.
Bir de yiyecekti.
Eat it. <laughs> It just bounces off.
All right, that's enough. Lance, you get in here with me now. Yep, you have to. You said that you would.
Gir, buraya gir, benimle beraber girmen lazım diyor. Yapman lazım bunu diyor. Adam yaptı, ee, falan yaptı böyle. Hadi girmen lazım falan diyor.
Wait, no. <laughs> Yes, you're getting in here with me.
Hadi benimle beraber buraya girmelisin diyor. Come on, hadi gel dedi. O da girdi, evet.
So weird. Get in here. It's cold as shit.
Çok çok garip diyor.
It is so fucking weird.
Bu çok garip diyor adam halinde arka taraftaki
You guys are so weird.
Oh yeah.
yeni giren.
I can't fit.
Yes, you can.
Cody, move over.
Face me. Face me. No, don't put your ass over.
Arkada bana dönme dedi. Oyda şu an gördüğüm şeyler hiç normal değil. Ne izliyorum lan ben? Bunun kategorisi YouTube değil arkadaşlar. Şimdi yan taraftaki siteye geçiyoruz. Anladınız neyse. Uy. İğrençsiniz ha. Ağzına girdi. Uy.
No, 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 no. Do it again, do it again.
Dur diyor, dur diyor. O bir de yanına da yap diyor bir tanesi de.
I gotta pee.
İşeyeceğim diyor.
What if I just peed right now?
You wouldn't know the difference. It's all fucking yellow.
Burada işeyebilir miyim diyor. <laughs> İşeyemezsin, hayır.
Let me just, let me enjoy
Ha diyor ki, o yandaki de dedi ki sarı olsa nasıl bir şey nasıl sarı olsa nasıl olsa bir şey olmazdı falan dedi böyle.
it.
Çok komik espriler dönüyor.
Why we look so gay. Your nipples are so hard.
Oh, it's oh, this is so weird.
Bu çok G C dedi bir tanesi.
This is the weirdest feeling ever.
Sadece G C mi sence bu malca?
Now you guys
Bu dünyadaki yok yok son, şu ana kadar gördüğüm en garip duygu falan diyor.
gotta shower together. <laughs>
Oh!
Bağırma lan. Zaten iğrenç bir görüntü.
Oh, dude, this is like a fucking moisturizing bath, yo.
Acaba daha ne yapacaklar onu merak ediyorum ben.
Yo.
My skin better be hella soft after this.
Dude, I just have like one egg sitting near my balls.
I, I have an egg inside my asshole.
Diyor ki neyse onu çevirmeyeyim hadi.
When there's egg all over the floor.
It's like,
Oo, bir tanesi diyor ki popomun içine kaçtı. Yumurtanın bir tane şöyle olur ya.
it's in my gooch.
Neyse tamam ya, çok inceleme gerek yok. İğrençsiniz.
It's so good, I look like a fucking alien.
Please don't fall. Sit on his lap.
Uzaylıya benziyorum falan dedi.
And he just fucking put his finger in my butthole.
I, I grabbed your cheek so your my dick wouldn't slide in your butt on accident. It's hell, it's hella lubey in here.
Yeah.
<laughs>
Chuck it in his face.
Fuck you.
<laughs>
Oh! Oh.
Diyor o dakikadan sonra neden izledim anlamadım ama değişik bir şey şekilde böyle beni kendini içine çekiyor. Devam etmek istiyorum şu anda.
Oh my gosh.
When you make a wave, what a fucking egg.
İğrençsiniz ya.
Oh my god, it's making a bubble bath.
Are you trying to make it like more watery?
Yeah. Stop!
Ne yaptın ya?
Asshole!
Lance, what are you doing?
Taking a shower.
With, with no fucking thing?
Yeah. Cody's fucking stuck.
<laughs> I'm not fucking stuck.
Wait, When there's not as much as I thought it was because Cody was sitting down.
Yetmedi mi lan, yeter artık, bitirin. Duş almaya falan başladı zaten.
So I guess it stopped draining when Cody was in here getting a shower, and uh, they had to use a plunger to unclog it.
Evet, aha, son hali. Abi duş falan almışlar ciddi ciddi ya.
It's starting to go down right now, but it's gonna take a while.
Ciddi ciddi duş falan almışlar abi.
I just jumped out of the shower.
İğrençsiniz ya. Bitti zaten, tamamdır. Yani bu konu üzerine çok fazla konuşmak istemiyorum. Bu izlediğiniz videoyu hemen aklınızdan siliyorsunuz. Silmeden önce like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yani bu videoyu hiç görmedim. Tamam, ben de izlemedim. Şu an aklımdan silmeye başladım bile. İğrençti çünkü. Neyse o zaman çok iyi bakın kendinize o zaman. Hoşçakalın. Bay bay.
Şukarsan şukar keres palamande tu meres. Tik da la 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 şukarsan kiriaka. Şukarsan şukar keres palamande tu meres. Tik da la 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 şukarsan kiriaka hey. Na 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 mer mamo palala hey. Mamo da chmida mi ke usta hey.